Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde veri analizi konusunu pratik bir şekilde işlemiştik. Bugün sizlerle birlikte yeni nesil soru çözümleri yapacağız. Hazırsanız hemen birinci sorumuza başlayalım. Evet, bir araziye Mart, Nisan ve Mayıs aylarında dikilen çam ve meşe fidanı sayıları bakın grafikte gösteriliyor. Buna göre diyoruz aylara göre dikilen toplam fidan sayılarının dağılımı hangisinde doğru verilmiştir? Ne yapacağız burada? Sütun grafiğini daire grafiğine aktaracağız. Şimdi izleyeceğimiz yolu beraberce belirleyelim. Tek tek hangi ayda kaç tane fidan dikildiğini bulacağız. Ardından toplam fidan sayısına ulaşacağız. Toplam fidan sayısı üç yüz altmış derece ile temsil edilmiş olacak. Buradan da arkadaşlar hangi ayda kaç tane fidan dikildiğinin dağılımına ulaşmış olacağız. Mesela Mart ayına baktığımızda beş yüz tane meşe, üç yüz tane çam fidanı dikilmiş. Dolayısıyla Mart ayında toplamda sekiz yüz tane fidan dikilmiştir diyebiliriz. Nisan'a baktığımızda iki yüz meşe, iki yüz çam, yani dört yüz tane fidan dikilmiş. üç yüze üç yüz, altı yüz fidan da Mayıs ayında dikilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar toplam dikilen fidan sayısı ne olacaktır? sekiz yüz, dört yüz daha bin iki yüz, altı yüz daha bin sekiz yüz olacaktır. İşte arkadaşlar bin sekiz yüz yani toplam fidan sayısı neyi temsil etmiş olacak? üç yüz altmış dereceyi temsil etmiş olacak. Ardından orantı kurarak aylara göre dağılımları da belirlemiş olacağız. Hemen Mart ayı ile alakalı yorumumuzu yapalım. Bakın Mart ayı için arkadaşlar bir orantı kuruyorum. Ne yapıyorum? bin sekiz yüz fidan üç yüz altmış derece ile temsil ediliyorsa bu ayda kaç fidan dikilmişti? sekiz yüz. sekiz yüz fidan kaç dereceyle belirtilir diye sorabilirsiniz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda bin sekiz yüz çarpı x eşittir sekiz yüz çarpı üç yüz altmış olacaktır. Sadeleştirdiğimizde beş kalır. beş ve sekiz yüz sadeleştirdiğimizde x'i buradan yüz altmış derece olarak bulmuş olursunuz. Yani Mart ayında dikilen fidan sayısı yüz altmış derece ile gösterilmesi gerekiyor. Bakın buradan hangi şıkları eleyebiliriz? Mart ayı yüz seksen demiş, B uçtu. Mart ayı kaç demiş? Bakın yüz yirmi demiş, D uçtu. Cevabımız A veya C. Burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparken göz ucuyla şöyle katlı oranlara bakabilirsiniz. Yani doğrudan görebildiğiniz bir sonuç varsa burada çok fazla içler dışlar çarpımı yapmayla uğraşmayın. Bakın bin sekiz yüz ve üç yüz altmış, yani beşe böldüğümüzde bu sayı çıkıyor. Demek ki sekiz yüzü beşe böldüğümüzde neyi verecektir? X'i verecektir. Böyle düşünebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sekiz yüz fidan yüz altmış dereceyle temsil ediliyor. Yani bu neyi gösteriyor bize? Fidan sayısını beşe böldüğümüzde açıyı buluyoruz. O zaman dört yüzü beşe bölün ne çıkar? seksen derece çıkar. Buradan Nisan ayındaki dağılımı bulduk. Aynı şekilde altı yüzü beşe bölün arkadaşlar yüz yirmi derece olarak bulmuş olursunuz.
Hocam ben bu mantığı çok kavrayamıyorum. İçler dışlar çarpımı yaparak bana gösterin diyorsanız mesela Nisan ayında beraberce bulmuş olalım. Aynı mantık arkadaşlar, ne diyeceğiz? bin sekiz yüz fidan nedir? üç yüz altmış derecedir. O zaman bu ayda kaç fidan dikilmişti? dört yüz. dört yüz fidan kaç derecedir diye soracaksınız. İçler dışlar çarpımını yapacaksınız. bin sekiz yüz x eşittir dört yüz çarpı üç yüz altmış gelecek. Sadeleştirdiğinizde burada beş kalacak. Bir daha beşe böldüğünüzde x'i gördüğünüz gibi seksen derece olarak bulmuş olursunuz. Yani beşte birini doğrudan alabiliyoruz. Dolayısıyla Nisan ayını da seksen derece olarak bulduk. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki daire grafiğinde bir öğrencinin iki saatlik programında farklı aktivitelere ayıracağı sürelerin dağılımı yer almaktadır. Yani bakın bir öğrenci var, iki saatlik program yapıyor. Bu programda hangi aktiviteye ne kadar süre ayıracak? Bunu daire grafiğinde görüyorsunuz. Program on on iki saatler arasında uygulanacakmış. Evet, iki saat. Tabloda yapılacak aktivitelerin sırası gösterilmektedir. Yani öncelikle konu tekrarı yapacak, ardından mola verecek, sonra soru çözümü ve arkadaşlar kitap okumayla programı noktalayacak. Devam ediyorum. Soru çözümüne ayrılan süre, kitap okumaya ayrılan sürenin, kitap okumaya ayrılan süre ise mola süresinin iki katıymış. Peki bu bilgiyi de verdi. Bunu çok iyi bir şekilde kullanmak zorundayız. Buna göre öğrenci soru çözümüne saat kaçta başlar diye soruyoruz. Yani şurayı bulduğumuzda olay bizim için bitmiş demektir. Bakın konu tekrarı yüz elli dereceyle gösterilmiş. Fakat soru çözümü, mola veya kitap okumayı bilmiyoruz. Ne yapacağız? Öncelikle bunların açılarını belirleyeceğiz. Bize süper bilgi vermişti. Demişti ki soru çözümüne ayrılan süre kitap okumaya ayrılan sürenin iki katı. Aynı şekilde kitap okumaya ayrılan süre mola süresinin iki katı. O zaman arkadaşlar ben mola süresine x derece dersem ne olacaktır? Kitap okumaya ayrılan süre bunun iki katı, yani iki x olacaktır. Aynı mantıkla demişti ki bana soru çözümüne ayrılan süre kitap okumaya ayrılan sürenin iki katı demişti. O zaman kitap okumaya ayrılan süre iki x ise soru çözümüne ayrılan süre dört x olacaktır. Artık buradaki açıları rahatlıkla bulabilirim. Bakın açının tamamı üç yüz altmış derece. yüz elliyi çıkart, ne kaldı? iki yüz on derece kaldı. Yani iki yüz on derece burada arkadaşlar dört x, x daha beş x, iki x daha yedi x demektir. Bu mantıkla buradan x arkadaşlar iki yüz on bölü yediden otuz derece olarak bulmuş olursunuz. Yani mola için otuz derecelik bir açı, kitap okuma için iki x, altmış derecelik bir açı, soru çözümü için de dört x, dört kere otuz, yüz yirmi derecelik bir açıyı bulmuş olursunuz. Hepsini teker teker bulduk.
Bize programın iki saat süreceği söylenmişti. iki saat nedir arkadaşlar? yüz yirmi dakikadır değil mi? O zaman yüz yirmi dakika buradaki açının tamamı, yani üç yüz altmış derece şeklinde düşünülebilir. Her bir aktivitenin dağılımını biliyorum. O zaman oranlayarak her birinin ne kadar sürdüğünü de bulabilirim. Ne yapacağız? Programın tamamı, yani yüz yirmi dakika üç yüz altmış derece ise mesela konu tekrarı yüz elli derece kaç dakika sürmüştür diye sorabilirim. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü üç yüz altmış üçe böl yüz yirmi. yüz elli üçe böl ne bulacaksın? X'i buradan elli dakika olarak bulmuş olacaksın. Demek ki arkadaşlar konu tekrarı elli dakika sürmüş. O zaman onda başladıysa on ellide bitecektir. Bakın buradaki oranı hemen yakalamanız lazım. yüz elli derece ne kadar sürdü? elli dakika sürdü. Yani üçte biri. O zaman yüz yirmi derece ne kadar sürer? üçe böl kırk dakika sürer. Kaptınız mı? altmış derece üçe böl yirmi dakika sürecektir. otuz derece üçe böl on dakika sürecektir. Artık soru bizim için bitti. Mola on ellide başladı. Ne kadar sürecek arkadaşlar? Mola bakın on dakika. on birde bitmiş olacak. Demek ki soru çözümü on birde başlamış olacak. Ne kadar sürecek? Hepsini yapalım. Bakın soru çözümü kırk dakika sürecekti. Yani on bir kırka kadar devam edecek. Kitap okuma on bir kırkta başlayacak. Gördüğünüz gibi kitap okumada yirmi dakika sürecek ve program on ikide bitmiş olacak. Dolayısıyla öğrenci soru çözümüne saat on birde başlamıştır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz. Evet, bir yolcu var. Mesafenin yüzde otuzunu tramvayla, beşte ikisini vapurla gidiyormuş. Ayrıca yolculuğu sırasında otobüse ve taksiye bindiği de biliniyormuş. Binmedik araç bırakmamış, helal olsun. Evet, şimdi diyor ki bana otobüsle gittiği mesafe taksiyle gittiği mesafenin beş katıdır. Tramvayla gittiği mesafe ise taksiyle gittiği mesafeden yedi bin beş yüz metre daha fazladır. Buna göre alınan yolların araç türüne göre dağılımı hangi grafikte doğru verilmiştir diye soruyoruz. Değerli arkadaşlar, bu elemanın mesafenin yüzde otuzunu tramvayla gittiğini biliyorum. Fakat vapurla gittiği mesafe beşte ikisi. Benim bunu ne yapmam lazım? Yüzdelik olarak göstermem lazım. Bakın iki bölü beş nedir? Genişlet iki ile dört bölü ondur. on ile genişlet kırk bölü yüzdür. Yani bu aslında yolun yüzde kırkıdır. Net bir şekilde vapurla gittiği mesafeyi de bulmuş olduk. O zaman bu eleman yolun yüzde otuzunu tramvayla, yüzde kırkını vapurla gitti. Topla yüzde yetmiş. Geriye ne kaldı? yüzde otuz kaldı. İşte bu yüzde otuzu da otobüs ve taksiyle gitmiş olacak. Hemen yazalım. Otobüse bindi, doğru mudur? Aynı zamanda taksiye bindi. İşte arkadaşlar bu da yüzde otuzu olacak yolumuzun. Bakın bize diyor ki otobüsle gittiği mesafe taksiyle gittiği mesafenin beş katıdır. O zaman ben taksiyle gittiği mesafeyi A ile gösterirsem otobüsle gittiği mesafe beş A olacaktır. Yani ikisini topladığımızda bunun aslında yolun yüzde otuzu olduğunu düşünebiliriz. altı A yüzde otuz ise bir tane A nedir? otuz bölü altı yüzde beştir. Bu kadar basit. Yani taksi A'ydı. Ne olacaktır? Taksiyle gittiği yol yolun yüzde beşi olacak. Otobüs beş A'ydı. beş kere beş. Bu da arkadaşlar yolun yüzde yirmi beşi olacak. Hepsini net bir şekilde bulduk. Geçiyoruz ikinci bilgiye. Tramvayla gittiği mesafe taksiyle gittiği mesafeden yedi bin beş yüz metre daha fazlaymış. Tramvayla gittiği mesafe neydi? Bakın burada yazıyor. yüzde otuz. Yazalım. yüzde otuz. Taksiyle gittiği mesafeyi biraz önce buldum. yüzde beş. Bana diyor ki şu mesafe yani yüzde otuz, yüzde beşin yedi bin beş yüz metre fazlası. E çıkartın ne gelir? yüzde yirmi beş gelir. Yani yüzde yirmi beş o zaman yedi bin beş yüz metre olur. Bu kadar basit arkadaşlar. Yolun tamamını bulmaya gerek var mı? Yok. Çünkü ben burada ne arıyorum? Hangi araçla ne kadar gitmiş? Bunun dağılımını arıyorum. Bakın yüzde yirmi beş yedi bin beş yüz metre ise zaten otobüsle aldığı yol yolun yüzde yirmi beşiydi. Demek ki arkadaşlar otobüsle gittiği yolun yedi bin beş yüz metre olduğunu düşünebilirsiniz. Bu nedir? yedi bin beş yüz metre yedi buçuk kilometredir. Şöyle baktığımızda otobüs altı kilometre, D uçtu. Otobüs bakın yedi bin beş yüz olur. Otobüs dokuz kilometre, bu da uçtu. Buradan bir tane daha bakalım. Bakın yolun yüzde beşini taksiyle gitmişti. Ne diyebilirim? Yolun yüzde yirmi beşi yedi bin beş yüz metre ise yüzde beşi kaçtır? Ne diyeceksiniz? yirmi beş ve beş. Bakın beşte biri. O zaman yedi bin beş yüzü beşe bölün. yüzde beşi bin beş yüz metre olacaktır taksiyle gittiği mesafe. Bu nedir? bir buçuk kilometredir. Bakın B'de taksi iki buçuk kilometre ile gösterilmiş. O zaman B uçtu. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer sorumuz, daire grafiğinde bir öğrencinin çözdüğü soru sayılarının ait olduğu yayın evlerine göre dağılımı gösteriliyor. Yani bakın bir öğrenci var, elinde X, Y, Z yayınları var. Bu yayınlardaki toplam soru sayılarının dağılımını daire grafiğinde görüyorsunuz. Sütun grafiğinde ise yayın evlerine göre yeni nesil soru yüzdeleri verilmiş. Mesela X yayınlarındaki yeni nesil soru yüzdesi yüzde yetmiş beş. Bu ne anlama geliyor? Bu soruların yüzde yetmiş beşi yeni nesil. Ya da arkadaşlar Z yayın evinin sorularının yüzde doksanı yeni nesilmiş. Kaptınız mı? Devam ediyorum. Toplam bin sekiz yüz soru çözen öğrencinin X yayın evinden çözdüğü yeni nesil soru sayısı üç yüzdür. Buna göre Y yayın evinden çözdüğü soruların kaçı yeni nesil sorudur diye sorduk. Şimdi burada hiç kendimizi kasmaya gerek yok. Toplam soru sayısını biliyor muyum? Biliyorum.
Z yayın evinin toplam soru sayısını biliyor muyum? Bulabilirim. Nereden? yüz kırk dereceyi gördünüz. Oradan oran kurarsınız, çıkar. Hemen beraberce Z yayınlarında kaç soru olduğunu beraberce tespit edelim. Bakın ne diyeceğiz? Toplam soru sayısı bin sekiz yüz. bin sekiz yüz soru üç yüz altmış derece ise yüz kırk derece kaç sorudur diyeceğiz. Burada arkadaşlar soruların alt alta, açıların alt alta gelmesi gerektiğini unutmayacaksınız. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ne gelir? bin sekiz yüz çarpı yüz kırk eşittir üç yüz altmış çarpı x gelir değil mi? Burada sadeleştirmeyi yaptığımızda beş kalır. beş çarpı yüz kırk x buradan arkadaşlar yedi yüz gelecektir. Bu nedir? Z yayınlarıdır. Unutmuyorsunuz. Z yayınlarında toplam yedi yüz tane soru varmış arkadaşlar. Evet, bunu bulduk. Şimdi bana demişti ki X yayın evinden çözdüğü yeni nesil soru sayısı üç yüz. Bakın X yayınlarının sorularının yüzde yetmiş beşi yeni nesildi. Yani yüzde yetmiş beşi yeni nesil ve bu soru sayısı da üç yüz. O zaman ben X yayınlarında kaç tane soru olduğunu bulabilirim. Derim ki yüzde yetmiş beşi üç yüz ise yüzde yüzü kaçtır derim. Buradan da arkadaşlar neyi bulmuş olurum? X yayınlarındaki soru sayısını bulmuş olurum. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ne gelir arkadaşlar? yüz çarpı üç yüz eşittir yetmiş beş çarpı x gelir. Bakın böyle uzatmaya gerek yok. yetmiş beşin dört katı üç yüz. yüzün dört katı nedir? X eşittir dört yüzdür. Yani X yayınlarındaki toplam soru sayısı dört yüzmüş. Artık Y yayın evinde kaç tane soru olduğunu bulabilirsiniz. Toplam soru sayısı kaçtı? bin sekiz yüzdü. dört yüzü burada, yedi yüzü burada. Topla bin yüz. bin sekiz yüzden bin yüz çıktı. Demek ki arkadaşlar Y yayınlarında yedi yüz tane soru varmış. Fakat bana ne sorulmuştu? Bu soruların kaç tanesi yeni nesildir diye sorulmuştu. Ne yapacaksın? Diyeceksin ki Y yayın evinin sorularının yüzde altmışı yeni nesil. Toplam soru sayısı yedi yüz. O zaman hemen yedi yüzün yüzde altmışını bulalım. Yani altmış ile çarptım, yüz ile bölüyorum. Sıfırlar uçtu. Buradan da toplam yeni nesil soru sayısını dört yüz yirmi olarak bulmuş olursunuz. Bu kadar basit. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Soru beşe geçiyoruz. Güzel bir mantık sorusu. Dikkatle dinliyorsunuz. Şekildeki noktadan harekete başlayan kişi sabit süratle yürüyor. Sokak lambasının altından geçiyor ve arkadaşlar yolun sonuna kadar devam ediyor. Noktalar arası mesafeler eşit. Kişinin belirtilen noktalarda bulunduğu anlarda bir, iki, üç, dört şeklinde numaralandırılmış. Buna göre diyoruz gölge boyunun zamana bağlı değişimini gösteren grafik hangisi gibi olabilir? Bakın bir numaralı anda bulunurken gölge boyunu şöyle düşünebilirsiniz. Işık ışınları şöyle gelecek. Gölge boyu şöyle bir uzunlukta olacak değil mi arkadaşlar?
Yoluna devam edecek. Tam sokak lambasının altına geldiğinde artık bu noktada arkadaşlar gölge boyu en kısa haline ulaşmış olacak. Yani sıfır veya sıfıra yakın şeklinde düşünülebilir. Devam etti ve üç numaralı ana geldi. Bakın burada bir simetri var değil mi? Çünkü noktalar arası mesafe eşitti. birdeki gölge boyu ne kadarsa artık üçteki gölge boyu da ne kadar olacaktır? Aynı uzunlukta olacaktır. Çünkü noktalar arası mesafeler eşit. Yani bu üç anında ışığa olan uzaklığıyla bir anında ışığa olan uzaklığı birbirine eşit. Bu ne anlama geliyor? Demek ki bir ve üç anlarında gölge boyunun uzunlukları birbirinin aynısı olmak zorunda. Evet, yoluna devam etti ve dört numaralı ana geldi. Bu noktada arkadaşlar bakın gölge boyu hepsinden daha fazla olacaktır. Çünkü sokak lambasından oldukça uzaklaştık. Açı artık daraldı. Yani ışık ışınları daha eğik geliyor. Bu ne anlama gelecek? Gölge boyu daha uzun olacaktır, değil mi? Evet, dik geldiğinde gölge boyu kısa olur. Eğik geldiğinde uzun olur. Bunu fen dersinde konuşmuştuk zaten. Şimdi D'ye baktığımızda dört numaralı anla bir numaralı an bakın birbirinin aynısı. Buradaki gölge boylarını eşit kabul etmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Çünkü dört birden kesinlikle daha uzun bir gölge boyuna sahip olur. D'yi uçurdum. C'ye bakıyorsunuz. iki numaralı anda gölge boyu maksimum. Olur mu? Olmaz. Çünkü ikide gölge boyunun minimum olması gerekiyor. Cevabımız A veya B. Fakat arkadaşlar B'de yine hata var. Bakın bir ve dördü ne yapmış? Aynı kabul etmiş. Bunu da uçurdum. Ne olacaktır? bir ve üç aynı olacaktır. iki de gölge boyu en az olacaktır. En uzun gölge boyu dört anında olmak zorundadır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği.